Yarınlar taşıyacağız Kudüs'e. Sokak sokak hürriyet, adım adım özgürlük taşıyacağız. Mescid-i Aksa'nın avlusunda kuracağız kardeşlik sofralarımızı. Dilimizde hamd, salavat, saf saf dolduracağız Kıble Mescidini, Kubbetü Sahra'yı. Genç, yaşlı, çoluk çocuk bir bayram coşkusudur dolanacak peşimizde. Gözümüz Kudüs'e değdiğinde, sözümüz Kudüs'ten geçtiğinde ve sabahlarımız Kudüs'e doğduğunda. Kudüs Ribatı başlıyor. Kıymetli izleyenler, Kudüs Ribatı'nda bugün gençlerin dinamik ve coşkun dünyasında Kudüs'ün karşılığını konuşacağız. Kudüs'ün gençlerinin atmosferine ve direniş ruhuna değineceğiz. İngilizce öğretmeni Gönül Bilge Özalp ile Gençlerin Kudüs'ü, Kudüs'ün gençlerini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah Kudüs'ün bereketiyle iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hamdolsun biz de iyiyiz hocam.
Çok şükür.
Hemen ilk sorumdan başlamak istiyorum.
Buyurun.
Sizin dünyanızdaki Kudüs'ü merak ediyoruz. Bu sevda, bu maya nasıl oluştu? Bu hikaye nerede başladı hocam?
Teşekkür ederim. Ben daha önce yaptığım konuşmalarda da ilk olarak kendime şu iki soruyu sorar ve karşıya da bu iki soruyu cevaplayarak başlarım. Öncelikle Filistin, Kudüs neresidir? Mescid-i Aksa neresidir? Şimdi Kudüs dediğimiz yer sadece statüsel olarak bakıp cevabının altını daha sonradan doldurabileceğimiz bir e, soru. Ama Kudüs dediğimiz yer Filistin devletinin başkentidir. Buna binaen Mescid-i Aksa dediğimiz yer neresidir diye baktığımızda Mescid-i Aksa sadece bir yapı ya da yapının belli bir kısmı değil, etrafı surlarla çevrili olan yüz kırk dört dönümlük alanın tamamıdır. Bu soruları cevapladıktan sonra bir bilinç oluşturmak aslında öncelikle buradaki bu soruları cevaplama niyetim. Sizin sorunuza gelecek olursam ilk olarak kendimde Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı şu şekilde tanımlıyorum. Hak, hareket ve hasret. Haktır çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinin birinci ayetinde bizlere açık olarak Mescid-i Aksa'nın bir ayet olduğundan bahsetmiştir. Kur'an-ı Kerim'deki her ayet haktır, haktandır ve muhakkak doğrudur. O zaman Mescid-i Aksa da bir ayettir ve haktır diyoruz. İkinci olarak harekettir. Kudüs ve Filistin toprakları biz Müslümanların işgal edilmiş topraklarıdır. Müslümanlar o topraklardan zorla çıkarılmıştır, yerlerinden edilmiştir.
Evet.
Ve o topraklar kıyamete kadar cihat yurdu olarak kalacaktır.
Allah nurunu muhakkak tamamlayacaktır. Biz çünkü buna iman ediyoruz. O zaman biz o nur tamamlanana kadar bu davanın neresinde yer alacağız? Bizim bu davadaki rolümüz nedir? Önemli olan bu. Bu da bu düşüncenin içerisine sahip olmak bilinçli bir genç olmamızı bizde uyandırıyor ve bu bilinç bizi harekete geçiriyor. Üçüncü olarak da hasrettir dedik. Hepimizin bildiği bir söz vardır. Kudüs'e bir kez gidilir, gerisi hep dönüştür diye.
Evet.
Biz daha Kudüs'teyken bile defalarca gitmiş olsak bile her, hep Kudüs'e tekrar ne zaman gideceğim diye Kudüs'te Kudüs'e hasret çekmeye başlarız. İşte aslında Kudüs'e gittiğimizde muhakkak hepimiz orada kendimizden bir şey buluruz. Ve bulduğumuz bu şey özümüzle alakalı aslında. O hasret duyduğumuz şey de yine özümüz oluyor. Yani kendimizi Kudüs'te buluyoruz ve kendimize orada hasret duyuyoruz aslında.
Peki sizin özel olarak sormak istiyorum. Kudüs'te kendiniz adına ne buldunuz hocam?
Aslında kendi iç yolculuğumu buldum diyebilirim. İlerleyen bir soruda da yine buna dair bir e, cevap verebileceğimi düşünüyorum. Kendi içime döndüğümü hissettim Kudüs'te. Çünkü insan Kudüs'te kendini buluyor dediğimiz gibi. E, bu farkındalık için düşündüğümde ilk e, sorunuzun ikinci kısmına geçtiğimde farkındalık aslında bende hep vardı. Ailemde hem Kudüs hem de ümmet adına bir bilinç elhamdülillah ki vardı. Bizi de hep bu bilinçle yetiştirmeye çalıştılar. İnsan ailede ne görürse ona meylediyor aslında. Ben de kendi okumalarımla özellikle lise dönemimde Kudüs ve Filistin üzerine araştırmalar ve okumalar yapmaya başladım. Daha sonra bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları içerisinde Mescid-i Aksa'da özellikle Ramazan ayında çok büyük olaylar oldu. Gençlerin işgale karşı direniş gösterdiği olaylar yaşandı.
Evet.
Ve bu sürede ben de daha fazla yoğunlaşarak çalışmalarımda, daha sonraki sürecimde üniversiteye geçişimde programlar ve projelerin içerisinde yer almakla beraber gelişen bir sürecim oldu diyebilirim.
Evet hocam, Kudüs davası dediniz.
Hı hı.
Biz şunu gözlemliyoruz. Gençlerin dinamik ve coşkun yapısı bir davayı omuzlamada belirleyici bir rol oynuyor.
Kesinlikle.
O zaman şunu merak ediyorum. Gençlerin dünyasında Kudüs ve Mescid-i Aksa yansımaları nasıl? Neler gözlemliyorsunuz bu noktada?
Ee, şöyle söyleyebilirim ki ben de ilk kez on dokuz yaşında Kudüs'e gitmiş birisi olarak bir proje vesilesiyle Gençlik ve Spor Bakanlığımızın iki bin yirmi yılı destekli projeleri kapsamında bir sempozyumda Kudüs'ün ilmi, siyasi ve sosyal hayattaki yerini anlattığım bir makale yazmıştım.
Hı hı. Evet.
Ve bu makale sonucunda aldığım dereceyle birlikte ilk kez Kudüs'e gitme fırsatı bulmuştum. Bu aslında baktığımda hani böyle birkaç cümleyle anlattığım bir süreç ama çok uzun benim için. iki yıl kadar süren bir çalışma vardı arkasında. Araştırmalar, okumalar, şimdi dil de bildiğim için ben çeviri yaparak ilerledim araştırmalarımda.
Sürekli farklı sayfaları sentezleyerek kendi çalışmamı, makalemi bu şekilde derlemiştim. Sadece kendim için değil, aynı proje içerisinde yer aldığım arkadaşlarım da benzer süreçlerden geçmiş ve beraber ilk kez Kudüs'e kavuşmuştuk. Çevremi gözlemleyince, özellikle kendim de Kudüs'e gidip geldikten sonra saha çalışmaları anlamında çevremde birçok arkadaşımın Kudüs uğruna bir şeyleri feda ettiğini fark ettim. Kendim de yani bu proje içerisinde ilk gitmeden önce kendime bir kumbara yapmıştım. Elime geçen maddi imkanların çoğunu Kudüs için ayırmak istiyordum. Çünkü bir amacım vardı, bir kavuşma isteğim vardı içimde.
Çok güzel.
Aynı şekilde arkadaş, arkadaşlarıma da ben bunu aslında biraz da dikte etmek mi denir? Bunu yaşatmak istiyordum. O güzelliğin içerisinde bulunsunlar istiyordum. Pasaport olmayana diyordum ki ya ne olur hani git pasaportunu çıkar, belki bir vesile olur, sana bir kapı açılır, Kudüs'e gitmene vesile olur. Tüm arkadaşlarım işte farklı farklı işlerde çalışarak çalıştıkları kazançlarının çoğunu Kudüs için ayırdılar. Mesela çizim yapan, çok güzel çizim yapan bir arkadaşım vardı. Çizdiği, Kudüs'e dair çizdiği eserlerin bir kısmını satıp Mescid-i Aksa'ya ve Kudüs'e bağışlıyor. Diğer kısmıyla kendi gidebilmesi için bir kumbara oluşturuyordu.
Birikim yapıyor.
Evet, birikim yapıyordu. Yani baktığımızda Peygamber Efendimizin hadisini aslında burada kandillerine zeytinyağı olmak hadisini bu şekilde yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü onlar kendi gidişleri için bir birikim yapıyorlar, çaba gösteriyorlar, fedakarlık yapıyorlar ve o kandile zeytinyağı olmak istiyorlardı. Çok şükür kavuşan arkadaşlarım oldu. Çeşitli projelerle, gerek kendi imkanlarıyla. Gençlerin dünyasında Kudüs'ün bu anlamda çok önemli bir yeri olduğunu da düşünüyorum. Yani biz baktığımızda daha çok duygusal bir yakınlıktan ziyade bir emek ve gayret olarak görüyorum aslında gençlerin dünyasındaki Kudüs'ü ve Mescid-i Aksa'yı diyebilirim.
Çok güzel ve heyecanlı anlatıyorsunuz hocam. Bölmek istemiyoruz ama gençler demişken rotamızı Kudüs'ün gençlerine çevirelim istiyorum.
Hı hı.
Kudüs'e birkaç kere gittiniz, Kudüs'ün o masalsı sokaklarını teneffüs ettiniz ve orada güzel gençlerle tanıştınız.
Evet. Hı hı.
Bize Kudüs'te genç olmanın ne demek olduğunu nasıl anlatırsınız hocam?
Kudüs'te genç olmanın e, ilk bana hissettirdiği şey aslında burada ilk olarak hissiyat kelimesini ele almamız gerekiyor.
Evet.
E, çünkü bu sadece yani Kudüs bizler için taş duvarlardan ya da yapılardan ibaret değil. Bizlerin okuyup araştırdığı, hocalarından dinlediği bir e, bilgi birikimi aslında ve ilk olarak Kudüs'e kendi gençliğimiz olarak yorumlayacak olursak, Kudüs'e ilk gittiğimizde orada yıllardır okuduğumuz ve hocalarımızdan dinlediğimiz gerçekliği yaşıyoruz. Yani Kudüs'ü ancak oraya gittiğimizde o hakikatini anlayabiliyoruz. Baktığımızda kafamızda hep bir Kudüs var. Kudüs'e dair bir şeyler biliyoruz.
Evet.
Ama yapbozun parçası oraya gittiğimizde bizde evet kesinlikle hani bir ışık yanıyor sanki kafamızın içerisinde.
Orada mı tamamlanıyor?
Kudüs orada bizde canlanıyor. Yapboz tamamlanmış oluyor.
Bir gencin gözünden Kudüs'ü görmek özellikle orası için, yani ben kendim ilk gittiğimde Mescid-i Aksa'dan ilk kez içeri girdiğimde şöyle demiştim. Ben buraya geldim, bir proje vesilesiyle geldim, bir araştırma yaptım, uzun süre bir çalışmalarda bulundum. Fakat ben burası için gerçekten çok fazla bir emek vermemişim. Çünkü nimet o kadar büyük ki onun şükrünü eda edebilmek de bir o kadar zor oluyor diye düşünüyorum. Aslında Kudüs'ü genç görmek demek, tekrar ülkeye geldiğimizde Kudüs'ün sizde yaşamaya devam etmesi demek. Sanki bir Kudüs gözlüğü takmış oluyorsunuz ve hayatınıza Kudüs sonrası olarak bakıyorsunuz. Daha çok araştırmaya, daha çok üretmeye, gerek saha anlamında gerek akademik anlamda ben neler yapabilirim? Ben bir bilincin içerisine girdim ve bu bilinci hem kendime hem de çevreye aşılamam gerekiyor düşüncesiyle aslında Kudüs'ü genç olarak görmek ileriye dönük çalışmalarımızda bize bir fırsat vermiş oluyor zamansal anlamda baktığımızda. Buna biraz da dil bilmenin artısını ekleyebiliriz yine, hem gerek diğer kaynaklardan araştırmalar yapacak olmak ya da programları yabancı olarak takip edebilmek olacak da bir artı oluyor.
Evet.
Bu anlamda hani dil bilmenin artısını da Kudüs'le bağdaştırmış olabiliriz.
Çok güzel hocam. O zaman sizin Kudüslü gençlerle hatıralarınızı dinlemek istiyoruz. Orada da birçok arkadaşınız olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Kudüslü gençlerin atmosferi nasıl?
Hı hı.
Onlar bu davanın neresinde, siz orada nelere şahit oldunuz?
Kudüslü gençler işgal altında direniş ruhunu sürekli canlı tutan nesillerdir aslında baktığımızda. Ee, tek değil ama o kadar çok e, arkadaşım oldu ve o kadar çok olaya şahit olduk ki orada.
Evet.
Şimdi bunlardan ben birkaç tane örnek vermek istiyorum sizlere. İlk olarak e, Rahmet Mescidi'nde tanıştığım bir kız arkadaşım vardı ve daha önceden tanışıyorduk. Bu gidişimde, Ağustos'taki gidişimde geldi bana dedi ki Gönül, bizim evimizin üst katına, yani şimdi Kudüs'teki ev yapısını bilirsiniz hocam. Ev dediğimiz bizim bir odamız aslında onların bir evine bedel oluyor. Yani evlerinin üst katlarındaki odaya işgalciler yerleşmişler, orayı işgal etmişler. Onların apartmandan çıkışına işte engel oluyorlar, sürekli aşağıya pisliklerini atıyorlar, sözlü hakaretlerde bulunup taciz ediyorlardı. Bu arkadaşım evden çıkıp Mescid-i Aksa'ya gelmesi bile çok zorken orada ribat tutmak niyetiyle her gün Mescid-i Aksa'ya geliyordu. Yine aynı arkadaşım Beytlahim'de okuyor bu arada. Beytlahim'e gidip gelirken kontrol noktalarından geçmek zorunda kalıyor.
Evet.
Ve o kontrol noktalarında sıkıntı da yaşayabilir ama her gün o okula gitmek zorunda. Baktığımızda her yer Filistin toprakları ama işgal edilmiş Filistin toprakları olduğu için kendimden pay biçiyorum. Ben de okul okudum. Ben de her gün okula gitmek zorunda, zorundaydım. Ama gittiğimde herhangi bir kontrol noktasından ya da başıma bir şey gelecek mi? Bugün kontrol noktasında ne yaşayacağım? Bu stresi yaşamadım hiçbir zaman. O insanlarla birebir birebir temas ettiğimizde aslında biz onların nasıl sıkıntılar yaşadığını o temasla daha iyi anlamış oluyoruz.
Daha iyi anlamış oluyoruz, değil mi?
Daha verebileceğim örnekler içerisinde mesela bir abimiz vardı. O dedi ki benim Kadim, Kadim Kudüs'te dükkanı var bu arada. İş yeri Kadim Kudüs'ün içerisinde.
Araçla Kadim Kudüs'e evimin uzaklığı üç dakika.
Evet.
Fakat iki bin iki yılında inşa edilmeye başlayan ve tüm Filistin boyunca sekiz yüz kilometre, on üç metre yüksekliği olan ayrım duvarlarından dolayı evinden işe gelirken kontrol noktasından geçmek zorunda.
Evet.
Kontrol noktasında bekletiliyor. üç dakikalık yol halbuki baktığımızda üç saat bekletiliyor ve işgalciler izin vermediği için Kadim Kudüs'te bulunan işine gidemiyor. Mecburen evine dönmek zorunda kalıyor. Daha sonra aynı abinin oğulları var. Bizle yaşıtlar. Sabah namazına ya da diğer vakit namazlarına dönüşümlü olarak gidiyor. Birisi dükkanda dururken diğeri gidiyor. İşte birisi varken diğeri gidiyor şeklinde. Düzenli olarak sabah namazlarına gittikleri için bu çocuklar Kadim Kudüs'e giriş yasağı alıyorlar. Ama onların işi Kadim Kudüs'te. O gelir kaynakları Kadim Kudüs'te. Eğitim için gerekli masraflarının karşılanacağı yer baktığımızda bir ailenin hayatını devam ettirebileceği kaynak Kadim Kudüs'ün içerisinde.
Evet.
Oradaki işgal diğer yerlerdeki işgalden biraz daha fazla. Çünkü Mescid-i Aksa Kadim Kudüs'ün içerisinde bulunduğundan dolayı. Ee, sonra yine baktığımızda Kudüs'ün en kuzeyindeki Safat şehrinden en güneyindeki Beerşeba şehrine olan uzaklık araçla üç saat kadar. Fakat kontrol noktalarının sıklığından dolayı şu an bu sürede seyahat etmek mümkün değil. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Tulkarm şehrinden bir arkadaşım var. Tulkarm şehri de Kudüs şehrine bir saat uzaklıkta. Yani bizim Türkiye'deki hani şehir algısı gibi bir algı yok aslında. Bizim şehirlerimiz birbirine uzak ve seyahat etmemiz dört beş saatimizi alıyor. Ama orada her yer birbirine, topraklar küçük olduğu için biraz daha yakın.
Evet.
Ee, arkadaşım Tulkarm şehrinden Kudüs'e bir saatte gelebilecekken kontrol noktalarının sıklığından dolayı e, yine kontrol noktalarında bekletiliyor ve bazen dört beş saat süren bekleyişler yaşıyor. Ama sadece mescidi boş bırakmamak adına perşembe günleri geliyor. Ee, ve geldiğinde de burada hani sadece namaz kılmak anlamında, yani ibadet anlamında şeyler yapılmıyor. Mescid-i Aksa, Kudüs'te bulunan gençlerin özellikle sosyalleşme alanı. Onlar burada yemeklerini de yiyorlar, onlar burada uyuyorlar, onlar burada buluşuyorlar arkadaşlarıyla, onlar burada ders halkaları kuruyorlar.
Bir şey sormak istiyorum. Sosyalleşme alanı dediniz hocam.
Hı hı.
Yani Mescid-i Aksa Kudüs'te büyük bir yapı o zaman. Başka bu sosyalleşecekleri alanlar işgal altında mı yok mu? Neden Mescid-i Aksa?
Aslında e, sınırlı da olsa sosyalleşecekleri alanlar var. Şimdi biz baktığımızda Türkiye'de gençler nerelerde sosyalleşirler? İşte kafelerde, parklarda, buluşma noktaları gibi yerlerde.
Evet.
Ama o gençler hem bir direnişin içerisinde bulundukları için hem de bir şey, bir imanı, bir inancı temsil ediyor oldukları için aslında onların en büyük sosyalleşme yeri Mescid-i Aksa. Çünkü kendisiyle huzur bulunan mekan aslında orası.
Evet.
Ee, ve oraya gelerek sadece dediğim gibi ibadet etmiyorlar. Onlar orada şu anda ders halkaları kuruyor bu arkadaşım mesela.
Perşembe günleri gelip Kudüs'teki genç kızlarla kendilerine eğitim yapıyorlar, ilim halkaları oluşturuyorlar ve bu şekilde ilerleyen bir düzenleri var diyebilirim.
Çok güzel. Mescid-i Aksa'nın maneviyatından feyz aldıkları gibi direnişine de, ribatına da katkı sunuyorlar.
Kesinlikle.
Filistinli, Kudüslü gençler bu duyarlılıkta diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki hocam, Mescid-i Aksa'ya girişlerde özellikle gençlere daha çok zorluk çıkardıklarını biliyoruz. Burada şahit olduğunuz bir hatıranız, anınız var mı?
Şimdi öncelikle neden gençler? İşgal biliyor ki gençler direnmekten, direnişten kesinlikle vazgeçmeyecekler. Bu gençlerin bilinci uyanık ve bilinci uyanık kaldıkça bu toprakları asla alamayacaklar. Bu insanları asla yenemeyecekler.
Evet.
O zaman diyorlar ki biz bu gençlerin bilinçlerini söndüremiyorsak gençleri ortadan kaldıralım. Aslında mesele burada başlıyor gençler. Çünkü Mescid-i Aksa içerisinde herhangi bir olay olduğu zaman gençler hemen bir araya geliyorlar ve işgale karşı direnmeye başlıyorlar. Onun için Mescid-i Aksa'ya şu an gençlerin girişinde daha fazla zorluk yaşanıyor. Bu soruya baktığımızda yedi Ekim öncesinde ve yedi Ekim sonrasında olarak yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü yedi Ekim öncesindeki gidişlerimde biz evet kapılarda, girişlerde, kenarlarda bekletilen gençleri, özellikle genç erkekleri görürdük.
Bunlar Kudüslü, Filistinli gençler.
Evet, kesinlikle hem Kudüs şehrinden ya da farklı Filistin topraklarından gelmiş olan gençler, yine kızlar da oluyor ama özellikle dediğim gibi genç erkekleri görürdük.
Evet.
Ama yedi Ekim sonrası gidişlerimde biz gençleri değil, yani insanları Kudüs'te görememeye başladık.
Evet.
O işgal o kadar artmıştı ki şu an dükkanların çoğu kapalı şekilde hem vergilerden hem de işgalin yoğun baskısından dolayı.
Evet.
yedi Ekim öncesi gidişlerimde ve yedi Ekim sonrası gidişlerimde karşılaştırma yaptığımda şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Ben yedi Ekim sonrası direnişten sonra giden ilk ekibin içerisindeydim. Ocak iki bin yirmi dört yılında yirmi kişilik bir genç ekiple beraber Türkiye'den Amman üzerinden Kudüs'e gitmiştik. Ve bu gidişimizde biz dört gün boyunca Kudüs'teydik. yirmi vakit namaz, sadece beş vakit namaz Mescid-i Aksa'nın içerisine girip namaz kılabilmiştik. Ve bu durum bende öyle bir şok etkisi yaratmıştı ki sadece ufacık bir örnekle baktığımızda Filistinlilerin, Kudüs'lülerin yaşadığı şeyi evet bir nebze yaşamıştım ama bu bana öyle büyük bir fark hissettirmişti ki.
Bir nebze.
Çünkü önceki gidişlerimde ben mescide girememek gibi bir şey bilmiyordum.
Evet.
Gidiyordum gayet normal bir şekilde, sanki kendi şehrimde bir yere giriyormuşum gibi çok rahat, hiçbir sorgu olmadan girebiliyordum. Ama yedi Ekim sonrasında bize karşı olan yaklaşımların farklılaşması bizleri de mescide girememek olarak sonuçlanmıştı ve bu bende çok büyük bir fark yaratmıştı. Ee, hep derim ki hatta diğer önceki gidişlerimi, yedi Ekim sonrasındaki o gidişimi sadece o gidişim olsaydı onu tercih ederdim.
Çünkü ben o zaman gerçekten yaşayarak Filistinlilerin ne yaşadığını bir nebze de olsa anlamıştım.
Mescidin kapısından geri çevrilmenin hüznünü yaşadınız hocam.
Kesinlikle.
Böylelikle Kudüslülerin yaşadıklarını bir nebze olsun anlayabildik dediniz.
Hı hı.
Buradan şuraya geçmek istiyorum. Bu farkındalığı çoğaltmak için de Türkiye'de çalışmalarınız var.
Evet.
Gençlik gruplarıyla yaptığınız projeler, çalışmalar var. Burada Kudüs farkındalığı hakkında neler yapıyorsunuz? Bunları dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim. Şimdi öncelikle e, biz gençler olarak kendi bilincimizi diri tutmalıyız ki birilerine bir şeyler anlatabilelim. Önce kendimizi geliştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Kudüs bilinci anlamında özellikle. E, ülkemizde çok farklı ve çeşitli projeler yapılıyor Kudüs anlamında ki ben de defalarca kez farklı farklı projelerle Kudüs'e gitmiş birisiyim. Ee, önceki sorunuzda da bahsetmiştim yine Gençlik Spor Bakanlığı'nın destekli projeleri kapsamında.
Evet.
Daha sonra bir portre yazma yarışmasında Kudüs için çok kıymetli, çok fazla direniş göstermiş Hüseyni ailesine mensup Hint el Hüseyni adında Kudüslü bir öğretmen hanımefendi var. Onun hayatını anlatan bir portre yazmıştım mesela. O portre yazısı vesilesiyle de Kudüs'e gitmiştim. Bu benim e, ikinci gidişimdi o yarışma vesilesiyle giderken ve e, dedim ya Kudüs'e gittikten sonra ben burası için bir emek verdim, geldim ama daha fazla emek vermeliyim.
Hı hı.
İlk yarışma sonrasında dönünce dedim ki ben bir yıl önce Kudüs için ne yapıyorsam, yani yazmak aslında benim için iyi olan şeydi. Ben iyi yazı yazabiliyordum. O zaman bu yılda aynı şeyi yapmalıyım. Kudüs için tekrar bir şeyler yazmalıyım. Beni Kudüs'e götürecek bir vesile olmalı. Kudüs için yazdım ve devam ettim.
Evet.
Hem akademik anlamda hem saha anlamında çok iyi çalışmalar yapan kuruluşlarımız var. Ve bu kuruluşların büyük bir çoğunluğunu da gençlerin oluşturduğunu görüyoruz.
Çok güzel.
Özellikle gençlerin saha anlamında çalışmalar yaparak hem kendi projelerini oluşturmaları, proje yazma eğitimleri alarak mesela kendi projelerini yazarak ki benim ilk gittiğim proje, proje yazma eğitimi sonucunda ortaya çıkmış bir projeydi.
Evet.
Ee, hem kendi projelerini yazarak hem de çeşitli mecraları takip ederek projelerden aktif şekilde yararlanıp Kudüs'e gidecek vesile olabilir kendilerine bu. Bu aslında hani gidemeseler bile, çünkü burada e, kontenjan kısıtlı oluyor baktığımızda, çok büyük bir bilinç elde etmiş oluyorlar. Yani burada hani kaybeden olmuyor diyebilirim.
Evet.
Kendim için çeşitli programlarda, konferanslarda, panellerde hem konuşmacı hem araştırmacı olarak yer almak kendimin Kudüs anlamında daha çok gelişmesine vesile oldu diyebilirim. Bu anlamda baktığımızda bizlerin Kudüs'ü ne olarak gördüğünü tekrar tekrar sorgulaması gerekiyor. Kudüs, ümmetin bize bir emaneti. Sadece Filistinlere emanet edilmiş bir yer değil. Mescid-i Aksa aynı şekilde. Ümmetin emaneti ve bizler de Müslüman olarak bu sorumluluğu üstümüze almalı ve emanete sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum. İnşallah özgür Kudüs günlerinde gördüğümüz zamanlara ulaşırız.
İnşallah hocam. Son olarak şunu merak ediyorum. Ee, genç yaşınızda böyle dinamik, coşkun bir ruh haliyle Kudüs ve Mescid-i Aksa'ya dair birçok faaliyetin içine bulundunuz.
Hı hı.
Bunlara henüz başlamamış gençlere neler tavsiye edersiniz?
Abdullah Galip Bergüsü'nün şöyle bir sözü var. İyi yazan yazsın, iyi resim çizen çizsin, iyi okuyan okusun ama hiç kimse tut, durmasın, mutlaka Kudüs için bir şey yapsın diyor. Kendisi şu anda işgal hapishanelerinde esir olarak bulunuyor. Kudüs için herkesin yapabileceği bir şey mutlaka vardır.
Vardır.
O bir şeyin ne olduğunu kendi içimizde, kendimizi keşfetmemiz gerekiyor aslında. O bir şeyin ne olduğunu bulup o şeyin üzerine gitmemiz gerekiyor. Biz programlarda anlatım yaparken bazı arkadaşlar kendilerini keşfettiler. İşte çizim yapamayan arkadaşım mesela çizim yapabildiğini fark etti ve çizim yapmaya başladı Kudüs için. Okuyamayan ya da yazamayan arkadaşlarım ya da yazdığını fark edemeyen arkadaşlarım yazmaya başladılar Kudüs için. Kendi içimizdeki cevheri fark edip bu cevheri Kudüs için kullanırsak yollar bize Kudüs bereketiyle açılacaktır inşallah.
E, son olarak hocam programımızın sonuna gelirken şunu sormak istiyorum. Filistinlilerden dinlediğiniz Kudüs gerçeği, Mescid-i Aksa gerçeği var ve sizin orada Türk gruplara bir tercüman olma durumunuz var. Bu hatıranızı dinlemek istiyoruz sizden.
Ee, Rahmet Mescidi, Mescid-i Aksa'nın içerisindeki mescitlerden bir tanesi ve bizim en çok kıymet verdiğimiz mescitlerden bir tanesi. Ee, bunun sebebi işte işgalcilerin orayı mekansal bölünme kapsamında kendilerini almak istemesinden dolayı.
Evet.
Ee, Rahmet Mescidi'nde bir tane doktor beyefendi var. Bu doktor beyefendi e, İngilizce biliyor ve Mescid-i Aksa'ya, Rahmet Mescidi'ne gelenlere Rahmet Mescidi özelinde ribatı anlatıyor aslında. Baktığımızda bize burada ribat kavramı için şunları vurgulamıştı ve bu beni her zaman teselli ediyor. Mesela siz şu an Kudüs'te bulunuyorsunuz. Mescid-i Aksa'nın hemen bitişinde evi olan bir insan düşünün ama günlük hayatında Mescid-i Aksa'ya yer vermesin. Günlük hayatında Mescid-i Aksa'yı düşünmesin, onu dualarının içerisine katmasın ama burada yaşasın. Siz iki bin kilometre yoldan geliyorsunuz. iki bin kilometre yoldan gelip burada ribat niyetiyle bulunuyorsunuz. Allah rızası için burada namaz kılıyorsunuz ve ülkenize geri döndüğünüzde dönmeden önce daha burada üzülüyorsunuz. Dönünce yine kalbiniz Kudüs'te kalıyor. İnanın ki siz burada hala Mescid-i Aksa'dasınız. Çünkü siz günlük hayatınıza Mescid-i, Mescid-i Aksa'ya yer veriyorsunuz. Dualarınıza Mescid-i Aksa'yı katıyorsunuz. Günlük aksiyonlarınıza Mescid-i Aksa'yı ekliyorsunuz. Bu sizin tekrar burada ribatta olduğunuzu gösteriyor.
Ribatınız devam ediyor diyor.
Evet, inşallah şu an bu programda bulunuyor olmamız bile bizim ribatımızın devam ettiğinin bir göstergesi oluyor diye inanıyorum.
Evet hocam, ribatımız Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te, Türkiye'de, evde, işte okulda her yerde devam ediyor. Bu farkındalığın herkese yayılması dileğiyle size de çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun böyle bir programda bulunma fırsatı sunduğunuz için.
Kıymetli izleyenler, İngilizce öğretmeni Gönül Bilge Özalp ile gençlerin dünyasına Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın nasıl anlamlar ifade ettiğinden ve gençlerin Kudüs gündeminden bahsettik. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.